Sevgili öğrenciler, öncelikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının hem ülkemize hem şehrimize hem de üniversitemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri üniversitede görecek olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü biz Erciyes Üniversitesi olarak çok köklü geçmişe sahip, güçlü bir aileyiz. Bu ailenin yeni katılan öğrencileri olarak, bireyleri olarak sizlerle beraber kampüste çok güzel vakit geçireceğimizi, sizlerin ilerideki meslek hayatınıza hazırlanmanız anlamında çok etkin eğitim öğretim süreçleri içerisinde olacağımızı ifade etmek istiyorum. Sizlerle beraber sanatsal, kültürel birçok faaliyetlerimiz olacak. Özellikle sizin hem bulunduğu şehirle kaynaşan hem de öğrenci arkadaşlarıyla bir arada olan, e, ilişkilerini güçlendiren faaliyetler içerisinde sizlerle birlikte daha güçlü olacağımızı düşünüyorum. İnanın sizlerin iki Ekim tarihinde üniversitemize gelmenizi canı gönülden heyecanla bekliyoruz. Coşkuyla bu süreci, e, birlikte geçirmek istiyoruz. Umarım sağlık içerisinde doğal afetlerin olmadığı, ülkemizin mutlu, huzurlu olduğu günleri hep birlikte görmek dileğiyle tekrardan aramıza hoş geldiniz. Tekrardan sizlerle beraber olacağımız için mutluluğumuzu ifade ediyor, teşekkür ediyorum.